Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İşte o kuyumcu dükkanı burası Şaheser'de.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız onu söyleyeyim.
Dükkanın sahibi genç kadın iş istiyordu ama eşi boşanmayı kabul etmedi.
Arkadaşlar bugün maç yapacağız.
Dahası onu
Şöyle bir oyunu incelemek istiyorum.
Yurt dışında yaşayan koca saldırı emri verdi.
Oyun planı biliyorsunuz ki takımımız
O tetikçiler boşanmak isteyen kadının kuyumcusunu böyle taradı.
yükselttik.
İlk saldırıda saldırganlar bir araçla geldi. O aracın içinde 6 kişi vardı.
Takımımızı yükselttim yani
Hepsi kapşonluydu. Silahlıydı. İçlerinden biri cep telefonuyla kayda girmişti.
takımımızı değiştirdik.
Silahını çıkardı, kuyumcuya kurşun yağdırmaya başladı.
Ve Rodri şöyle bir
Kadın polise şikayetçi oldu.
yükseltmek istiyorum.
Tetikçiler yakalandı, tutuklandı.
27-27 oluyor zaten. 97 oluyor arkadaşlar normalde.
Başka tetikçiler tuttu.
Nasıl ya?
Bu kez saldırgan kuyumcuyu gizlemişti.
En fazla 97, normalde 101 oluyor.
Elinde ise cep telefonu vardı.
Anlamadım gitti.
Ateş ederken kayıttaydı.
Neyse.
Bu kez de bir sigarayla iki kez kurşunladılar.
Arkadaşlar şöyle maç yapalım.
Polisin kimliklerini bulmasıysa hiç uzun sürmedi. Polis tam olarak iki tetikçinin de Alevi operasyonu düzenledi.
Hızlı maç. Maça gidiyoruz.
İkisi de 14 yaşındaydı. Evde çok sayıda ruhsatsız tabanca, şarjör ve piyasa değeri 3 milyon lira olan uyuşturucu ele geçirdi.
Arkadaşlar lütfen abone olalım.
İfadesinde kurşunladıkları kuyumcunun kocasının evinize beyaz eşya alacağım, sizi yurt dışına çıkaracağım diye kandırdığını söylediler.
Like açmayı da unutmayalım.
İkisi de ev hapsine çarptırıldı.
Arkadaşlar önceki videom silinmiş. O önceki videoyu bulamadım.
İşte o kirli eşkıyaların son görüntüleri ortaya çıktı.
Silinmiş. Son silinenlerden de herhalde silmişim ben. O video eski yani çok.
22 yaşındaki Hakan'ı bıçaklayarak öldüren katilin de aralarında bulunduğu 10 kişi daha önce de bir düğünden dönen sokakta eğlenen gençlere kılıçla saldırmıştı.
Başka video zannetmişim, silmişim. O videoda çok güzel şeyler yaptık da bu videoda da çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Şöyle
Araba sokaktan çıkan kalabalığı kontrolünde cinayetten tutuklanan 14 ve 15 yaşındaki iki katil vardı.
Barcelona'yla bakalım nasıl bir maç olacak. Ama bir şey diyeceğim, bu neden rahatsız oluyorsun?
Sonrası eğlenen gençlere daha bayıldı.
Ara numarası.
Gençler saat uydurdu.
Tamam.
Gerginlik çıkmasını istediler ama karşıdaki niyet tam da oydu.
Şu an tamamız. Biraz da Adana Demirspor'a benziyor rengi.
17 yaşındaki katil zanlısı bir anda üzerindeki kılıcı çekip saldırıya geçti.
Forması. Tamam. Gidelim. Maça.
Olay yaklaşık bir ay önce yaşanmıştı. Eli kılıçlı o katiller geçtiğimiz haftada Hakan'ı katletti.
Arkadaşlar başka video çekeyim mi bilmiyorum. Yani başka video çekeyim derken ya başka oyun falan çekeyim mi bilmiyorum.
Hakan'ın babası Cahit ve abisi Hakkı Taşdemir de yaralanmıştı bu saldırıda.
Onu videonun sonunda söylerim. Unutmazsam.
Tedavilerinin ardından taburcu Ve o korkunç günde neler yaşandığını anlattılar.
Yani örnek söylüyorum, Brawl Stars olur, yani PUBG olur. Ya istediğiniz şeyden, arkadaşlar PUBG olmaz.
Misafir okulda
Şaka şaka, PUBG olur.
Kameraya dikkati.
İşte siz söyleyin, ben yapayım.
Sevenler Çakır o korkuyla hemen telefonla sarıldı, oğlu Hakan'ı aradı.
Biraz sesini de açalım.
Hakan Çakır olay yerine kız kardeşi ve annesinin yanına geldi.
Şöyle pasımızı verdik. Çok güzel. Sane gidiyor.
Çocuklarla kavga halinde yaşandı.
Ya onu hakem zannettim lan. İlk başta. Şu imleç neden böyle ya? Basmak gerekiyor. Dur onu bir yapacağım. Dur. Maçı
Dedikleri gibi de oldu.
şöyle.
Saldırganlar Osimhen geriye dönmüştü.
Oh be. Atıyor da. Adam iyi.
Yakınlarına söyleyip Çakır ailesine bir kez daha saldırdılar. Kavgada abisi ve babasıyla birlikte saldırıya uğrayan Hakan Çakır hayatını kaybetti.
Şöyle oynanış ayarlarından.
Saldırgan iki kardeş, olaya karışan abileri ve babaları tutuklandı.
Bir ayağı abi.
Aynen İstanbul'daki Ahmet Yıldız'ı cinayetindeki gibi oğlunu cinayete kurban veren babaya da tehdit mesajı geldi. Mesajda oğlunu öldürdük, sıra sende. Seni de oğlunun yanına gömeceğiz.
Şöyle bakalım. Hangisiydi ya?
Bedenini kimse bulamayacak. Nasıl öldüğünü kimse bilmeyecek yazıyordu. Polis o tehdit mesajıyla ilgili soruşturma başlattı.
Şu an oldu mu bilmiyorum. Bakalım.
Mesajı kimin yazdığı araştırılıyor şimdi. Hakan'ın arkadaşları ve öğretmenleri de olayın yaşandığı yere ve iş yerine önde çiçekler bıraktı.
Sevgi derken öbür oyuncuya otomatik geçiyor. Oldu mu ona bakacağım. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Dön abi. Ara pası. Çok güzel ara pası. Şöyle uzaktan. Çalmat. Osimhen koş lan. Ah be, o da kaydı. Evet olmuş.
Kanal D Haber'e hoş geldiniz efendim.
Şöyle.
Bugün 18 Ağustos Pazartesi.
Geçmedi.
Ben Merve Gülsoy Kerimoğlu.
Olmamış.
Memurların toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşı sağlanamadı. Memurlar iş bıraktı.
Şöyle verdim.
Sendikalar meydandaydı ve saatlerinde hükümetin son teklifi için tarafları bir araya getirdiğini, şu dakikalarda da memurlar hükümetle yemeğe masaya oturdu.
Hemen ah be, olmadı. Arkadaşlar rakibin interneti zayıf herhalde. Donuyor. Şöyle pas verdim. Arkadaşlar az önce bir kavgadan çıktım. Sözlü kavgadan. Ben şu an biraz kafayı dağıtmak için o videoyu çekiyorum.
İş bırakın. 6,5 milyona yakın memur ve memur emeklisinin yeni toplu sözleşme masasındaydı.
Şöyle geçmedi.
Kavgadan başbakan duyurmadı, memurlar iş bıraktı ve taraflar Şimdi mahkemeye
Çok güzel. Bazen uzağa oynamak da riskli oluyor. Çok güzel. Geçemeyeceğim. Arkaya yapacaktım da.
Saatlerinde memurların iş bırakmasıyla Aydın, Büyükşehir, Zonguldak ve Karadeniz tren seferleri iptal edildi.
Olmadı. Çok iyi. Ya nereye veriyorsun ya? Alır mısın arkadan? Yok, olmadı.
İstanbul'a bugünkü seferlerini iptal etmişti ama öğle saatlerinde seferlerini tekrardan duyurdu.
Tamam. Pas ver şuraya. Şöyle.
Bu noktalarda gözdanlardaydı.
Geçme.
Sonunda Genel Başkanı Hazine ve Maliye Bakanı basın açıklaması yaptı.
Çok iyi abi, yakaladık. Okey okey. Rahat oynayacağız, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Ya. Şu Alexander Arnold var ya, bana çok güçlük çektiriyor bu maçta ya.
Ya ne yapıyorsun işte ya? Pasa bastım ha. Bastım bilmiyorum. Ya bastım ya. Şöyle. Of, pasa bak. Ya yuh ya. Yuh yuh. Nereye basıyorsun? Neden o kadar? Çok iyi.
Ve efendim bir sonraki telefon sizlere 25 Ekim 19'da Ekim 2026 yılı için
Gol. Gol. Osimhen ne yapıyorsun? Acaba onu söyleyebilir miyim?
%11 artı olarak teklif edildi.
Abi bu ne ya?
2027 yılı için %4 artı 4 sabit memurluğu taban maaşı
Tamam, sakin. Sakiniz. Sana çok yoruldu. Devre arası gelsin de.
Tekrar edelim. Memura 2026 yılı için %10 artı %6 ilk teklif, %11 artı %7 olarak verildi.
Of hadi. Evet. O pası yapmakta çok hata yaptım.
Böylelikle memur parasının vereceği yakında.
O Messi de atacaktım ben.
Evet, devam edelim. Pınarye'de 35 yaşındaki Özbekistanlı kadının bir süredir eşiyle arası bozuktu.
Şöyle.
Eşi korkunç bir plan yaptı. Evine dönen kadına pusu kurdu. Takip edip sonunda
Ara pası çok güzel. Ve geçmedi.
da yardım etmeyi düşünen arkadaşı yakalandı.
Ya yapma yapma. Yapma. Çok iyi, tamam.
Yapma, yanarız, yapma.
Bir şey yok.
Sokakta ateşli eşini sapıkla kaybetti.
Uf. Şuralar ya.
Bir kez böyle bir şey yaşadı.
Burada durayım da kafa atarım.
Özbekistan'ın bütün
Uf, atıyor da. Tamam. Oha. 45'e 9 oynuyormuş lan. Tam 60 oldu.
Kadın iş yerinden çıkmış evine doğru gidiyordu.
Şöyle diksek.
Onun arkasındaydı. Yakalandı.
Şöyle vursak.
Takip etti, kardeşine
Şöyle topu kapsak diyecektim.
Babanın
Rakip gerçekten zorluyor beni.
onun masal gibi bir bahar masası
Ön planına bakalım. Görünen oyuncumuz.
dayanamadı.
O Dyson Sanchez kırmızı kart gördü.
Kadar
Bu değişemiyorduk değil mi?
çok
Bildiğim kadarıyla değişemiyorduk ama. Şöyle yapalım.
Yani bu cinayetin ardından da saklanmak için ormanlık alana kaçtı.
Değişemiyoruz.
Sonra da arkadaşı
Ya biliyordum değişemiyoruz da. Denedim, belki oluyor. Bug'a giriyor bazen benim de.
Kaçtığı ormanlık alanı abluk altına aldı, aramaya başladı.
Hadi. Başla.
Arkadaşını yakaladı.
Evet.
Başla hadi. Başlasınız, başlar mısın? Bak bak Osman nasıl gidiyor? 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Başkent Ankara'da 26 yaşındaki internet yayıncısı Oğuzhan Dalgakıran 12 Nisan Oğuzhan Dalgakıran
Gitti mi? Aha. Oh oh. Ya böyle olmaz ki abi.
TikTok yayında canlı yayınlarını yapamadı.
Tamam da. Abi ben bu golü saymam ki. Kendime gol saymam yani.
Yayın ablası yayınlar
Saymam.
Mersin.
Yok ya. Oynamıyorum.
Spor yayınında izleyenlerine böyle veda etmişti. 26 yaşındaki internet yayıncısı Oğuzhan Dalgakıran balkonundan düşerek hayatını kaybetti.
Hadi. Heh, tamam oynuyormuş lan. Valla maçı terk edecektim.
İnternet dünyasının Oğuzhan Dalgakıran oyun ve sohbet yayınlarıyla tanınıyordu ve binlerce takipçisi vardı.
Bu başka birine mi verdi lan? Sonra başka birisine vermiş gibi oynuyor lan. Çok iyi.
Dalgakıran hayatını kaybetmeden sadece birkaç saat önce de paylaşım yaptı.
Ya. Bana geldi o top.
Fenerbahçe ile Göztepe'nin berabere kalmasına üzüldüğünü, acı hissettiğini ve bu nedenle yayını sonlayacağını söyledi.
Evet sanki. Yok bana gelmemiş. Çok iyi.
O paylaşımdan kısa süre sonra Dalgakıran'dan bir daha haber alınamadı.
Kale. Oo.
Arkadaşları yayın yaptığı sırada Oğuzhan'ı aramaya başladı.
Çok iyi ya. Uy. Çok değil. Çok değil. Hadi lan.
Bir şeyler karıştırıyordu. Sonra bir anda yayını kapattı.
Oh. Uzaklaş. Uzaklaştı. Oh be. Yok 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 olmadı.
Dalgakıran 18 Kasım evinin balkonundan düştü, yere düştü.
Ay yapma yapma.
Komşuları hemen drone zıplayıp saldırdı.
Yes.
Sağlık ekipleri Dalgakıran'ın hayatını kaybettiğini belirledi.
Kalp krizi geçirdim.
Bir yıl önce evlenmişti. Bir yayında birlikte gitmek istediğini söylemişti.
Oh, şu topu uzaklaştır şu kaleden. Allah'a aşkına.
Üzerine yayınlamıştı.
Oh.
Genç oyuncu İbrahim Yıldız, Kartal'da etkili olan fırtınada adeta kurtuldu.
Bu önlere bir şey yok mu ya böyle?
Hadi lan hadi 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 hadi.
Yıldız elindeki rüzgarla savrulan bir tabure gördü, almak istedi. Eğildi ve de üzerine ağaç devrildi.
Çok güzel pas dedik de.
Ağacın altında kalan oyuncu ağır yaralandı.
Şu an çok korkuyorum Davide. O yüzden biraz keşke yapmasaydım.
Genç oyuncu fırtınada sürüklenen tabureyi yakalamak isterken sapan ağacın altında kaldı.
Yapma.
Etrafta olanlar kameraya böyle yansıdı.
Bazen yapar ama.
Muhteşem yüzü, Blueberry, bir zamanlar Türkiye'de pek çok yakında rol alan tiyatro ve dizi oyuncusu İbrahim Yıldız, Kartal'da yakalandı.
Bu Simet oraya koşamazsın sen ya.
Şiddetli rüzgarın etkisiyle sürüklenen tabureyi gördü, almak için eğildi.
Koşar ama David koşar. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Genç oyuncuyu üzerine devrildi. Yardım taburedekiler kaçtı.
David. Arkadaşlar bir de okul açılacak var ya.
Ama ağır
7. sınıfa geçtim.
Görünen kişiler bir çocuğun adaleti zor
Şöyle verdim. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Eserler'de saatler gece 2'yi gösteriyordu.
Pas verdim. Boş kale. Çok iyi. Asist için teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler dedim ya.
Kısa süre sonra takiben çalışırken genç kadın sokakta
Aha ayrılıyor mu yoksa? Dın dın. Dın dın. Dın dın. Aha ayrıldı. Evet. Ayrıldı takım.
Adım adım takip etti. Sokak ortasında bulunan sırtlayıp arabayı götürdü. Eser Kut'la İsa'ya göre genç kadın sevgilisi ve akrabasının odası şimdilik soru işareti.
Benden korktu.
Ama araçtaki o adamla tartıştı. Sonra da otomobilden indi. Saatler gece yarısı 2'yi gösteriyordu.
Baba.
Genç kız ise tam da bu sokakta yürüyordu. O farkında değildi ama bir araç da ara sıra onu takip ediyordu. Genç sokak boyunca bir aşağı bir yukarı yürüdü ama araç peşinden hiç ayrılmadı.
Babam bir şey dedi arkadaşlar.
Sonra ne olduysa o genç kız geri geldiğinde tam da bu noktada peşine ayrıldı.
Neyse. Arkadaşlar 2 dakika sizi kapatacağım. Bekleyin.
Saldırısına uğradı. Gözü gören çift bir çocukla okuldan yaralandı.
Geldim. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. He, unutmadım.
Sokak köpeklerine baktığımız için balta alarak üzerine konuşmaya çalıştı.
İstediğiniz videoyu, yani istediğiniz oyunu bana söyleyin.
Köpekleri besleyen ve seven de ailesine aldılar.
Ben çekeyim.
Mekan bir yaptılar.
Görüşmek üzere. Bay bay.